Sıra Sende 27 ile buluştuysak hemen devam edelim arkadaşlar. Seninki daha güzel. 1 kilo elmayı 3 liraya alıp 2 kilo elmayı 10 liraya satan bir manav. Oo, çok güzel manav. 80 kilo elma satarsa kaç lira kâr etmiş olur? İyi kâr etmiş olur. Parayı buldu. Manav parayı buldu arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ben 1 kilosunu kaça aldım, kaça satıyorum? Benim için önemli olan o. Ben 1 kilosunu zaten yazıyor. 3 liraya aldım. Tamam. Peki kaç paraya satıyorum? Onu bulalım. Eğer 2 kilo elmayı 10 liraya satıyorsa 1 kilo elmayı 5 TL'ye satmak zorunda. Doğru değil mi? Bunu şimdi işlem yaptırmayın bana. Yani bu manav 1 kilosunu 3'e alıp 5'e satıyorsa 1 kilosundan 2 TL kar elde etmez mi? Tabii ki 2 lira kar eder. Bana 80 kilosunu soruyor. Şimdi ben 1 kiloda uzun uzun yazayım tekrar 2 TL kar ediyorsam 80 kiloda ne kadar elde ettiğini bulmak için ne yapmalıyım arkadaşlar? Tabii ki 80 ile 2'yi çarpacağım. Doğru mu? Ben kiloda 2 lira kar ettim. 80 kilosunda 80 çarpı 2'den 160 lira. Bu manav mıydı arkadaş? Manav 160 lira kar elde etmiştir. Soruyu biz de çözdük. Bize de bir 10 lira verir inşallah. Değil mi? Karını bulduk onun. Hadi arkadaşlar bölme 28'de buluşalım. Tamam.